Allah'a şükürler olsun abi, tek yumruk. Böyle birlik beraberlik içerisinde ülke olarak atlattık mı abi? Ben ona bakarım.
TOKİ'ler bir ayakta.
İnşallah Rabbim de size de güzellikler
Dönecek dönecek, ağır ağır,
İnşallah.
yaşatsın.
yavaş yavaş zamanla
İnşallah hiç kimseye böyle bir şey yaşatmasın.
İnşallah devlet şey yapacak yani yavaş.
Demirland Gayrimenkul olarak geçtiğimiz Şubat ayında ülkemizde yaşanan ve tüm yurdu, Kütahyalıları ve tüm vatandaşlarımızı derinden üzen deprem sonrasında depremzede vatandaşlarımızı Kütahya'mızda ağırladık. Biz Demirland Gayrimenkul olarak Hünkar Hanım ve Sadık Bey'i bir kiracı olarak değil, bir misafir olarak ağırlamaktan gurur duyduk, şeref duyduk. Üzerimize düşen bütün fedakarlıkları kendilerine yaptık, yardımcı olduk. Elimizden geldiğince yapılması gereken insani vazifemizi yerine getirdik. Yardımcı olmaktan ziyade insani vazifemizi yerine getirdik. Kendileri şu anda Kütahya'mızdan ayrılıyorlar. Yapmış olduğumuz anlaşmayı, protokolü, kira sözleşmesini feshettik. Kendilerinin memleketlerine, İskenderun'a geri dönmelerini gururla, memnuniyetle takip ediyoruz. Çünkü artık Türkiye'de deprem bölgesinde hayat normale dönmeye başladı. Bunu keyifle izledik, keyifle, gururla takip ettik. Ben kendilerine, Sadık Bey'e ve Hünkar Hanım'a misafirlerimiz oldukları için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Kütahya halkına çok çok teşekkür ederiz bizi bu 6 Şubat depreminden sonra ağırladıkları için hem komşularım hem Mehmet Ali Bey bayağı bize bir yardımcı oldu geldiğimizde çocuklarıma, eşime, yerleşim konusunda komşularım, tüm Kütahyalara çok çok teşekkür ederim bize ilgi ve alakalarından dolayı. Memleketimize dönüp inşallah yerimize yerleşeceğiz. Allah devletimize zeval vermesin. Çok teşekkür ederim tekrardan nezdinizde Mehmet Ali Bey'in sayesinde bütün Kütahyalılara teşekkür ediyoruz.
Size çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İşiniz rast gelsin diyelim.
Sen bana bir IBAN numarası atar mısın abi?